Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gmail aile hesabı silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Android telefon veya tabletinizde Family linki açıyorsunuz. Family linki açtıktan sonra sol üstte menü grubunda aile grubuna dokunuyorsunuz. Kaldırmak istediğiniz aile üyesine üyeyi kaldır butonuna tıklayarak bu şekilde kaldırabilir. Gmail aile hesabını kolay yani kalıcı olarak silmek için Gmail ayarlarındaki hesap ayarları bölümüne gelip buradan aile hesabınızı kalıcı olarak silebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.